Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle Bluetooth e, serbest konuşma telsizini konuşacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir e, kılıfta e, satın alıyorsunuz cihazı. İsterseniz kutu e, dışarısına bakalım. Burada markası e, yazıyor e, ve burada bazı bilgiler veriyor. E, konuşabilirsiniz diye. Yana çevirdiğimizde şarj da doldurabiliyor ve e, dokunmatik e, bir e, cihaz arkadaşlar. Arkasında da Almanca, Fransızca ve İtalyanca anlatımları sunuyor. Türkçe maalesef yok arkadaşlar. Ve diğer yanında da aynı şeyler ama altında dry, dry yıl garantili diyor arkadaşlar. Ondan sonra şimdi cihazımızın kutu açılımına gidelim. Gördüğünüz gibi cihaz şu. Ve şimdi kutu kutusunu açalım. Gördüğünüz gibi. İçinde neler var bakalım acaba. Şimdi açtık kutusunu. Kutusunu açıyoruz. Şimdi açmak üzereyiz. Evet, biraz zor çünkü e, tek elimle yapıyorum ve açtım arkadaşlar. Biraz ses geldi, özür dilerim. Şu kutusuyla işiniz yok ama eğer fişli aldıysanız fişinizi e, yanınızda dursun çünkü üç yıl garantisi var. O yüzden e, cihaz olmazsa değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir şey arkadaşlar. Böyle yaptığımızda cihazın kullanım kılavuzu geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani nasıl kullanırız? Burada Almanca ve İngilizce var arkadaşlar. Diğer din, bir de İtalyanca var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani bununla da bir şey yapmıyorsunuz ve gelelim cihaza. Cihazı böyle açıyoruz. Şunu da kaldıralım. Şunu koyalım cihazı. Şunu da atalım. Tamam arkadaşlar. Ve cihazımız elimizde. Cihazın e, yanlarından kontrol edelim. Cihazı bir bakalım. Alt tarafta sesi aç, e, e, cihazı açma, kapama ve e, gelen arabaları e, e, geri çevirme var arkadaşlar. Önünde e, bir tane böyle hoparlör var gördüğünüz gibi. E, şu sağ, sağ kısımda e, ses açma tuşu. Sol kısımda da ses azaltma tuşu var arkadaşlar gördüğünüz gibi. E, şu ortada da e, basamıyorsunuz gördüğünüz gibi şey demiştik. Böyle dokunmatik olduğu için böyle havadan yaptığınızda oluyor arkadaşlar. Ondan sonra e, Cihazın şu e, iki noktalık ya da üç noktalık U S B girişi var arkadaşlar. Bunu da e, makro kablosuyla cihazınıza bağladıktan sonra şarj edebiliyorsunuz. Ve cihazın üstündeki şu e, bükülebilen yere gelirsek şu iki yer ve şurası şeye giriyor. E, arabanın sigaralık yerine giriyor arkadaşlar. Oradan cihazı çalıştırıyorsunuz. Koyduğunuz an çalışıyor. Yani buraya basmakla buraya basmakla e, e, sorun yaşamıyorsunuz arkadaşlar. E, ondan sonra cihaz gördüğümüz gibi güzel bir cihaz burada ve diğer tarafına başka bir cihaz yok. Arkasında e, on dörde yirmi dört voltluk e, bir cihaz arkadaşlar. beş e, galiba gördüğüm kadarıyla beş amper, bilmiyorum. Tam göremiyorum arkadaşlar, o yüzden. Şimdi cihaz böyle bir şeydi arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, farklı bir bölüm ve farklı bir video ile görüşmek üzere. Hoşça kalın.